Merhaba arkadaşlar. Bugün, umarım doğru okurum, Paulo Coelho'ya ait olan Simyacı kitabını inceleyeceğiz. Bu kez kitabın yazıldığı atmosferden ve yazarın dünyasından çok kitabın içeriğinden bahsedeceğim. Bu nedenle kitap hakkında hızlı bir ön bilgi verelim hemen. Şimdi ilk olarak kitabımız bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Brezilya'da yayınlanmıştır. Yazarımız bu kitabı yazmadan önce de bazı kitaplar yazmıştır. Fakat asıl ünü o zamanlardaki şarkı söz yazarlığından gelmekteydi. Bu şarkıları internette yazarın ismiyle aratıp bulabilirsiniz. Yazarımızın yaşadığı ülke Brezilya ise o dönemlerde diktatör rejimden yeni kurtulmuş, ardı arkası gelmeyen darbe dönemi yeni yeni bitmişti henüz. Biz bugün buraya değinmeyeceğiz. Daha çok kitabın verdiği mesaja bakmaya çalışacağız. Evet, kitabımızın ismi ve kapağı ile başlayalım. Kitabın ismi olan Simyacı, baş kahramanımızın yolculuğunda başından geçen olay ile alakalı diyebiliriz. Yani kitabımız bir simya serüvenini vesaire anlatmıyor. Kitabımızın kapağında bulunan resmi, daha doğrusu illüstrasyonu, illüstratör James Noel Smith bizzat bu kitap üzerine çizmiştir. Ve eğer illüstratörün web sitesine girerseniz bu eser üzerine The Alchemist yani Simyacı adında bir resim sergisi bulunmaktadır. Bu sitede kitabı destekleyen çok güzel birçok çizim mevcuttur. Kitabı okuyacak arkadaşlara kitabı okurken bunlara da göz atmasını tavsiye ederim. Hatta isterseniz okumadan da ilk önce bir göz gezdirebilirsiniz. Hayal etmenizde size yardımı olacaktır diye düşünüyorum bu illüstrasyonların. İşte bu kapaktaki Mısır piramitlerinin de bir anlamı var kitabımızda. Buna burada değinmeyeceğim. Okumaya başladığınızda anlayacaksınız zaten. Kitabımızın içeriğine geçmeden önce son bir şey daha söylemek istiyorum. Yazarımız Paulo Coelho'nun Simyacı eserini yazarken Mevlana'nın Mesnevisinde geçen Nasibini Arayan Adam adlı hikayeden esinlendiği söylenmektedir. Bu eseri isteyenler T R T bir programından dinleyebilirler. Çünkü zamanında T R T bir programı bunu işlemişti. Dileyen buradan dinleyebilir. Bu hikayenin benzeri Bulgaristan sınır kapısından başlayıp İran sınır kapısında biten, İstanbul'da epey ünlü olan, belki de üzerinden her gün milyonlarca kişinin geçtiği E beş yolunun hemen kenarında bulunan küçücük bir cami içinde anlatılır. Çok ayrıntı verdim biliyorum ama biraz merak uyandırsın diye yaptım bunu ki unutmayın. Bu caminin adı Takkeci İbrahim Ağa'dır. Takkeci İbrahim Ağa'nın hikayesini Talha Uğurlel'in Taşlar Yerine Oturdu eserinden okuyabilir ya da kendisinin anlatımından dinleyebilirsiniz. Biz şimdi Simyacı kitabımıza odaklanalım ve yavaş yavaş birlikte kitabımızı inceleyelim.
Kitabımızdaki baş kahramanımızın adı Santiago'dur. Bu ismin de ayrıca bir analizi vardır ama bunu burada incelemeyeceğiz. İsteyenler internette Santiago'nun anlamı üzerine incelemelere bakabilir. Yani yazarımız bu ismi de e, bilinçli seçtiği düşünülmektedir. Santiago İspanya'nın Endülüs bölgesinde yaşamaktadır. Babasının ve annesinin rahip olmasını istemesine rağmen o gezmek tutkusundan dolayı çoban olmayı seçmiştir. Bu sayede hem gezmekte hem de çobanlık yapmaktaydı. Şöyle belirteyim, çobanı daha önce de yapıyor ama bir meslek olarak istiyor. Daha önce boş zamanlarında yapıyor diyelim. Gündüzleri dağ tepe gezmekte, gece oldu mu koyunlarını kurttan koruyabildiği bir yere geçip uyumaktaydı. İşte böyle bir gece de bir rüya görüyor. Rüyasında ona bir hazineden ve yerinden bahsediliyor. Üst üste bu rüyayı görünce rüyayı tabir ettirmek için bir falcının yanına gidiyor. Falcı ona istediğini veremese de ondan para almayacağını, fakat hazineyi bulduğunda onda birini kendisiyle paylaşması için söz istiyor. Kahramanımız bunu dikkate almıyor ve hayatına devam ediyor. Bir gün şehirde kitap okurken yanına yaşlı bir, yaşlı bir adam yaklaşıyor. Santiago'nun yanına gelen bu yaşlı adam Şalem kralı Melkisedek'tir. Kitaba devam etmeden önce Şalem neresi ve buranın kralı Melkisedek kim, bunları açıklayalım. Bunlar da önemli bence. Şalem, selam, barış demektir. Bugünkü Kudüs'ün isimlerinden biridir bu arkadaşlar. Müslümanlar Kudüs'ten bahsederken Darüsselam der. Yahudiler Yeruşalayim der. İkisinin de anlamı barış şehri demektir. Matta İncil'inde de Mesih'in Yeruşalim'e geleceği yazmaktadır. Günümüzde Yahudiler buraya hala Yeruşalayim derken Müslümanlar genelde kutsal, kutsal alan, kutsal tapınak anlamına gelen Kudüs'ü kullanmaktadır. Fakat hala Darüsselam diyenler de vardır. İnşallah gerçekten bir gün orası Darüsselam olur. Neyse, şöyle küçük bir bilgi de vereyim. Bugün Tanzanya'nın eski başkentinin ismi de Darüsselam'dır. Hala Darüsselam tabii ama yeni başkenti başka yer. Peki e, Melkisedek kimdir? Melkisedek, İncil'de geçen ve Hristiyanlara göre krallığının yanı sıra Tanrı'nın kahini olan bir azizdir. Soy ağacı, doğumu ve ölüm yılı bilinmediği için sonsuza kadar kahin olarak kaldığına inanılmaktadır. İsmindeki Melki yani Melk, sahip, kral anlamına gelmekte. Sedek ise sıddık, dürüst anlamına gelmektedir. İsmini internete yazıp araştırmanızı şu an rica ediyorum sizden arkadaşlar, imkanı olanlar için. Ve resmine dikkatlice bakın. Resmedilirken yani dikkat ederseniz elinde ekmek ve şarap bulunmaktadır. Bunun sebebi Hristiyanlıktaki liturjiyi yani halka açık ibadetlerin nasıl yapılacağını önceden bildirdiğine inanılmasıdır. Hristiyanların ayinlerinde şarap ve ekmek tüketmesine Efkaristiya ayini denilir. Bu ayine göre ekmek İsa'nın eti, şarap da kanıdır. Bunun sebebinin İsa'nın çarmıha gerilmeden önceki son akşam yemeğinde havarilere ekmeği verirken bu benim bedenim, şarap verirken bu benim kanım demesi olarak gösterilmektedir. Bu ayin ile İsa'nın yeniden dünyaya gelene kadar ölümünün ve kendisinin anılması amaçlanmaktadır. En ünlüsü Leonardo da Vinci'ye ait olan Son Akşam Yemeği tablosunda da bu an gösterilmiştir. O tabloya da dikkatlice bakın arkadaşlar. Açabilen, imkanı olan internetten o tabloyu açsın. O tabloda e, İsa bir eliyle şaraba, bir eliyle ekmeğe uzanmaktadır. Bu da orada dikkat çekilmiştir. Bu tablo hakkında daha detaylı analizler mevcuttur. Konumuzla çok da alakalı olmadığı için ben burada buna değinmeyeceğim. Neyse, konumuz çok dağıldı. Normalde daha da dallanır bu konu dediğim gibi ama biz kendi konumuza geri dönelim. Nerede kalmıştık? En son Şalem Kralı Melkisedek kahramanımız Santiago'nun yanına gelmişti. Melkisedek ona rüyasından ve buna bağlı olan kişisel menkıbesinden bahseder. Sonrasında onu yola çıkması için ikna eder ve ona sıkıştığında yol göstermesi için iki taş verir. Bu taşların ismi Urim ve Tumim'dir. Peki bu taşlar isim alacak kadar neden önemlidir? Yine hemen bir tarih yoklaması yapalım birlikte. Urim ve Tumim taşları Yahudi inancında bulunmaktadır. Bu taşların ne olduğu ve nasıl kullanıldığı pek bilinmemektedir. Fakat yaygın olan düşünceye göre taşlar kehanet gibi amaçlar için kullanılmaktadır. Buradaki kehaneti Tanrı'nın iradesini ortaya çıkarmak şeklinde açabiliriz bence. Bu taşlardan Urim'e ışık, vahiy, ahlak anlamı yüklenirken Tumim'e hakikat, tamlık, mükemmellik, bilgelik anlamı yüklenmektedir. Bu taşların bugün önde gelen üniversitelerin mottosu olan Lux et Veritas, umarım doğru okumuşumdur çünkü Latince bir cümle, yani anlamı da ışık ve gerçek ile bağdaştırıldığı düşünülmektedir. Bunun için de internette ayrıntılı bilgiler mevcuttur. Özellikle Shalom gazetesine bakabilirsiniz bunun için. Orada bunun üzerine bir makale vardı. Bağdaştırmanın sebebi olarak da Amerika Birleşik Devletleri'nin kuruluşundaki Yahudilerin etkisi olduğu söylenmektedir. Yine konudan uzaklaşıyoruz. Hemen geri dönelim. İşte Şalem Kralı Melkisedek bu iki taşı vererek onu yola çıkartır ve kahramanımız Santiago koyunlarıyla İspanya'nın güneyine doğru yola koyulur. Evet arkadaşlar, buradan sonrasını anlatmayacağım. Heves kaçırıcı bir bilgi vermek istemem. Umarım vermemişimdir de. Kitabı okuduğunuzda hayatımızın bir yolculuk olduğunu ve varılacak noktaya odaklanmak yerine yolculuğun kendisine odaklanmamız gerektiğini anlayacaksınız. Kitapta bir döngünün içinde olduğumuzu, asıl yolculuğumuzun içimize olduğu anlatılmaktadır bence.
Normalde şimdi kitap uyarlamalarından vesaire söz etmem gerekirdi fakat maalesef bu eser üzerine bir uyarlama bulamadım. Epey araştırdım ama sadece planlanan bir film projesi olduğunu bulabildim. Uyarlaması hakkında bilgisi olan bizimle paylaşırsa sevinirim. Kitap analizimizi bitirmeden son bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Hayatımız bir nehir gibi kıvrılarak akmaktadır. Bazen istediğimiz yere çok yavaş varabiliriz. Bu nedenle varacağımız yerden daha çok yolculuğumuzdan keyif alalım. Bu sayede istediğimiz yere varamasak da elimiz boş kalmamış olur. Her arayan bulamaz ama bulanlar arayanlardır. Saygılarımla iyi çalışmalar arkadaşlar.